Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mila hasta olduğu için ona bir günlük bakıcısı olacağım. Değişik duygular içindeyim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Eymen, Eymen gelebilirsin. Eymen'i, Eymen uyuyordu en son. Ama hala aha, uyandı. Mila da uyuyor şu an.
Ne oldu?
Şikayetleri şunlar: ateşi yüksek. Ee, nefes alıp verişinde sıkıntı çekiyor biraz. O yüzden hastaneye götürdüm.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ben Mila'ya yemek yapacağım. Ben yemeği yapayım. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar, Mila'ya mercimek çorbası yapacağım.
Elif ben az uyuyacağım, tam beni uyandırmayın.
Tamam. Eymen uyuyacakmış. Ben de Mila'nın yemeğini yapayım. Uyudu. Tamam. Ben de yemeği yapayım o zaman. Arkadaşlar ben yemeği yapıp geliyorum. Devam ediyorum. Hı. Tamam, açalım. Tamamdır. Yemeğimiz olurken. Tamam. Biz de bir Mila'ya bakıp gelelim. Odasına geldik. Şöyle göstereyim Mila'yı size. Şöyle. Hasta maalesef. Hasta oldu. Hasta olduğu için maalesef uyuyor. Gidiyorum. Ay. Şunları alalım. Şuradan. Ay. <laughs> Düşürdüm. Ama sıkıntı yok. Bir şey kırılıp dökülmedi. Bunu alacağım. Mila'yı. Çünkü altına bakmam gerekiyor. Kızım gel bakalım. Hoppa. Tamam tamam tamam.
Kızım tamam. Tamam. Yap bakalım. Of bebeğim benim. Hı, ne oldu taşım? Bir tarağım. Al emziğini. Şöyle. Heh. Tamam. Hmm. Milacığım. Hoppa. Tamam kızım. Evet arkadaşlar. Mila'yı şu an kucağıma aldım. Görebiliyor musunuz? Şöyle şunları çekersem. Şöyle görebilirsiniz. Şu an uyuyor. Hastaneye de gittik zaten. Yemeğini yedirmem lazım. Mercimek çorbasını ben içeceğim. Mila'ya süt vereceğim maalesef. Doktorun dediğini bir anlık unuttum. Süt. Bekle canım. Şöyle seni yatağıma koyayım. Heh. Yat orada sen. Tamam. Hı. Evet, Mila'nın sütü hazır. Mila kızım gel. Hoppa. İnşallah iyileşir ya. Çok hasta oldu kızım. Ne oldu? Benim Mila'nın üstünü değiştirmem lazım. Daha kalın şeyler giydireceğim. Galiba hava değişiminden oldu. Yağmur yağıyor şu an. Üstünü değiştireyim geleyim ben sana. Arkadaşlar Mila'nın bezini aldım. Üstünü değiştirmedim ama şu an değiştiriyordum. Ama siz de gelin istedim. Ama şu an size maalesef Mila'yı gösteremeyeceğim. Tamam. Sadece ayaklarını görebilirsiniz. Şöyle. Şöyle ayaklarını gör.
Hemen üst katta uyuyor. O uyudu. Pijaması da bu. Bunu giydireceğim. Bulutlu bir şey ama olursa. Olmayabilir. Belki bol gelebilir. Çünkü küçücük çünkü. Daha Mila. Şöyle baksak. Şöyle hani. Aha. Şöyle hoppa. Giydirelim. Ay. Bir saate bakayım. Oh, yedi olmuş. Ay. Hoppa. Gel bakalım. Şöyle şuradan alalım. Hı. Hı. Oldu mu? Getirelim. Hı. Şöyle şunları da şöyle çekelim. Hoppa, tamam tatlım. Hı. Şöyle. Oh, ama ayaklarım üşüyor bu sefer. Hmm. Şunun içinde vardı diye hatırlıyorum. Bakalım. Heh, buldum çoraplarını. Mini çoraplarını. Heh, buldum. Küçücük küçücük çorapları var. Küçücük küçücük. Şöyle hoppa. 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 Şöyle. Heh, tamamdır. Bitirdik. Şu önlerini de kapatalım. Ama altına almadım. Altına aldım dedim az önce yanlışlıkla da. Altına almadım. Temiz diye biliyorum çünkü. Hoppa, aldım. Oh. Şöyle minnoş oldu. Çok tatlı oldu. Hem altındaki de kalın. Bu şey de üşümez yani. Bunu kim almıştı bebeğime ya? Bunu giydirsem mi diye düşündüm. Ama gezmelik için. Yani o yüzden giydiremem. Şöyle alalım. Şöyle yat bakalım sen. Tamam tatlım.
İlacını içireceğim birazdan sana. Minnoş. Burnum kaşındı. Yat bakalım sen, şimdi yatağında içireyim. Şöyle yat bakalım bebeğim. Şöyle de alayım ben. Hı. Yat bakalım. Hadi minnoşum. Hoppa. Heh, yat. Yat öyle. Şöyle hoppa. İnşallah burada uyur. Ah, ne uçtu? Neyse. Tabağıma koyayım, ben yemeğimi yiyeyim. Mila yedi zaten. Biraz da Eymen'e bırakalım ama. Ham yam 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 yam. Ham yam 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 yam. Ham. Ham yam yam yam. Oh, dibi kaldı. Hmm, çok da güzel olmuş. Bitirdim. Neyse. Aa, Mila mı aldı acaba? Hemen gidip bir bakayım. Geldim. Kızım. Ne oldu? Hmm. Ne oldu bebişim? Ne oldu? Altını alayım bari. Şöyle altına peynir alayım. Hoppa. Hı. Altına bakalım bebişim. Şunu alayım. Islak mendil kutusu. Şu da temiz. Bir tane alayım. Islak mendil.
Eyvah. Ay. Ne yapayım bunu? Nasıl olacak şimdi? Neyse şöyle tutayım, zaten görmüyorsunuz bir şey. Hoppa, tamamdır. Hı. Hemen şöyle. Ha. Tamam. Minnoşum benim. Olmadı. Attı hemen. Ya atma ya. Hı. Nasıl olacak şimdi bu? Hı, tamam. İlacını içirip uyutalım. Aa, Eymen de uyanıyor herhalde. Neyse. Bunu kapağı. Eymen'i uyandırsam yemek ayırdım.
Eymen yatma ya yat.
Ya Eymen yemeğini de yemedi, uyandırsam mı? Uyandırayım ben be. Siz burada bekleyin beni. Hı, gidelim bakalım be. Ne yapıyor, ne ediyor? Hı, uyumaya devam ediyor. Uyandıralım bari. Aa, unuttum ya. Eymen işteydi. Ben de yemek ayırmıştım ona. Neyse Mila'nın başına geri geldim, en azından uyuyordu. Şöyle saçları da dağılmış. Hı. Hmm, bebişim benim. Hoppa. Saatimize bakalım. Tamam. Hı. Hoppa. Heh. Yat bakalım tatlım. Hı. Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Milon, Mila'nın bir günlük rutinini sizlerle paylaştım ama bir günlük rutini hasta bir şekilde geçti. O yüzden fazla uzun olmadı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.